Oğlum seni kimse benden alamaz. Hiç kimse.
Neden bahsediyorsunuz siz ya? Ayberk. Yarın mı?
Ben tamam diyene kadar onu bu hayatı zindan edeceğim.
Kim haber verdi? Nereden biliyorlar?
İskender'i evlat edineceğim.
İskender ne yapıyorsun?
Çay dinliyorum.
Ben de bana yardımcı olmaya çalışıyorsunuz zannettim.
İskender'e haber vermemiz gerekiyor.
Yarın hazır mısınız peki?
Bomba gibiyiz. Onların üstüne ineceğiz.
Bırak!
Beni evlat edinmek istiyor.
Ne?
Ne yapacağım ben? İkisine de ihtiyacım var.
Buldum. Evlenmeleri gerek.
Görev Salih Hoca ve Rüya Hoca'yı evlendirmek.
Planı anlatıyorum.
Hazır. Çek. Bırak. Kazanan
Tozkoparan İskender, Pazar günü TRT1 ve TRT İzle'de.